Gazze şeridinde sıkışan Hamas, Batı Şeria'yı kontrol eden El Fetih'le de iki bin yediden bu yana çatışıyor. El Fetih üyelerini İsrail işbirlikçisi ilan eden Hamas yakaladıklarını asıyor. Gazze'nin hemen her yerinde bu afişlerden var. Bu afişler nedir diyecek olursanız şuradaki yazıyı tercüme etmek istiyorum. Bütün işbirlikçilere hangisini seçiyorsunuz? Afiş ikiye bölünmüş. Bir tanesinde bir idam edilen kişi var. Diğerinde ise polise teslim olmuş birisi. Bu afişler Hamas hükümetinin Gazze'de yaşayan İsrail işbirlikçilerine yönelik uyarısı. on Temmuz iki bin on tarihine kadar işbirlikçilere süre veriliyor. Eğer bu zamana kadar teslim olurlarsa affedilme ihtimalleri var. Eğer teslim olmazlarsa asılacaklar. Örgütün silahlı kanadı İzzettin Kassam Tugayları. Tam sayıları bilinmese de binden fazla silahlı gücü olduğu düşünülüyor. Başlarındaki Ebu Ubeyde'nin yüzünü de bugüne kadar gören yok.
هي قيادة سياسية متفق عليها داخل الحركة وليست.
Türk halkına ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Bize verdikleri destek çok önemli ve bizi manen ayakta tutuyor.
Hamas'ın Gazze şeridinde kontrolü aldıktan sonraki ilk uygulaması İzzettin Kassam Tugayları'nın büyük bir bölümünü legalleştirmek oldu. Onlar şimdi Hamas'ın polis gücü. Sokaklarda da Hamas'ın etkisi kendisini gösteriyor. İslami kurallarla yönetilmeye başlayan Gazze'de kadınlar kara çarşafa girdi. Kadın kuaförlerinde erkekler çalışamıyor. İnternet kafeler kapatıldı. Gazze'de alkol satışı yasaklandı.
Hamas will not accept the
Hamas'ın bu bölgeyi kontrol etmeye başlamasından sonra her şey değişti. Umuyorum en kısa zamanda seçim olur. Hamas burada gücü ele geçirdi. Bırakmak istemiyor. Onların yüzünden ablukaya maruz kaldık. Gazze halkını değil, kendi çıkarlarını düşünüyorlar.
they are, they like their.
Gazze'lilerin kafası karışık. Bir yanda demokratik tercihleriyle iş başına getirdikleri Hamas, diğer yanda her geçen gün daha da dayanılmaz hale gelen ambargo. Gazze'liler özgürlüklerine kavuşacakları günlerin özlemini çekiyor.